Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedim Şanslı'ya masaj yapacağım. Yani başlıyorum. Bakın nasıl masaj yapacağım. Tableti şöyle tutayım. Şöyle masaj yapayım. Şu sol elimle. Ondan sonra sağ elimle de yapacağım. Oy oy. Isırma. Hayır. Isırma. Ha! Isırıyor. Saldırıya geçti. Aa, acıdı. Acıtıyor ya. Dişleri de güçlenmiş. Masaj yapalım ya. Aa! Aa! Pardon arkadaşlar. Fazla bağırdım herhalde. Acıdı ya o yüzden. Şu sol elimle, sol elimle diyorum. Aa, sağ elimle de yapayım masaj. Aa! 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 Saldırma bana. Hayır. Aa! Ne yapıyorsun? Kafandan masaj yapayım şöyle. Ne yapıyorsun? Şanslı. Ne yapıyorsun? Şöyle, şöyle masaj yapayım. Evet. Evet, masaj bu kadar arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Like atmayı yine ısırıyor ya. Like atmayı unutmayın. Bay bay.